Musalla Mezarlığı mübarek Ramazan bayramı öncesi temizlendi. Kerkük İl Meclisi üyesi Sefsan Abdülvahir Ceddu resmi temaslarda bulunarak bayram öncesi mezarlıklar için temizleme çalışmaları başlattı. Kerkük Belediyesi ekipleri mezarlıkta çöp yığınları ve yabani ot temizliği çalışmasına başladı. Kerkük İl Meclisi üyesi Sefsan Abdülvahir Ceddu bu adımın amacından söz etti. İçəhdəllər türbəlığının bitir, orada bir bir həftə işlədilər. Sağ olsunlar. Şöbət hədəq Ustad Mustafa Bizmlan idi, ekibi özü ilə. Bu gün də gəldik burada bizimlə hazır oldu. Ustad Fərhay Qaymaq, xamkərk Qaymaq, bizimlə eynən bizə sər xidmət edəğən millətə bura təmizlənsin. İnsanlarımız bayrama yaxındır. Gəzsilər rahatla ziyaret edəcəklər bir fatihalər və əsas ölərin də haqqı var üstümüzə. Allah rəhmət eilsin özlərinə. Allah razı olsun. Hər kim xatla bizimlənd burda bu təmizləmə məğabı e, gözəl bir fərixdir işlə. Musalla mezarlığı temizleme çalışmalarında Kerkük Kayı makamı Felah Yayçılı da hazır bulundu. Ve bugün e, biz gördüğümüz şimdi Musalla mezarındayız. Ve şehitler mezarını e, ve Ahmet Ağar mezarını da orada da işledik hakikaten. Evet. Sağ olsun siz sevsen de bir gün Meclis Muhafaza Çarşıç katıldı bize. Bildiğiniz biz kimin bizim Çarşıç'da 36 mezarımız var hakikaten bütün Çarşıç'da. Ve e, vakfesinden bir kitap geldi bizim için. E, bu məzarlar hamsun paşigarın zaten biz ildə e, ramazan bayramında nə var bu bildiğivuş gün məzarları ildə pəklərdim